Kız sen bu kılıkta mı geldin buraya? Gel, gel. Ay kız, Nefise çok güzel oldun vallahi.
Ya abla bu böyle biraz açık değil mi? Ben buna pek alışamadım ya.
Kız yok açık falan değil, Allah Allah. Neyinden utanıyorsun? Biraz gerdanını açacaksın ki dikkat çekesin. Kimseye öyle fazla fakir görünmeyecek.
Anladım.
Şu işleri bitirelim de çıkalım. Kızlar izinli bugün. Her şey bana kaldı ya.
Abla senin de hakkın geçti ya. Sağ ol.
Canım, kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Merak etme. Yalnız Nefise bak. İş saatleri esnek, tamam mı? Eve yatmadan yatmaya gideceksin.
Tamam olsun, ne yapalım artık. Hele bir iş alsınlar da.
Alırlar alırlar, merak etme. İşleri acil, alırlar.
Zeynep, anneciğim. Ha, anneciğim ben bugün biraz geç kalacağım. Ee, hayırlısıyla işe başlıyorum da bugün. Sen şey dolapta kalanları kardeşlerine hazırlarsın değil mi annem? Tamam. Tamam anneciğim, benim sizi düşünmekten başka işim yok ki.
Ay daral geldi. Yeter. Kapat şu telefonu.
Tamam hadi anneciğim, ben şimdi kapatıyorum. Sonra akşam konuşuruz, tamam. Hadi öptüm çok. Bay bay.
Abla, ya bunlar bana ne zaman avans verirler? Ha? Verirler mi hemen?
Kız ne bileyim ben ne zaman. Sen de ne acele ediyorsun hemen. Gir bakalım işe, bir çalış, kendini göster.
Ya abla biliyorsun ama benim Emre'yi acilen çıkarmam lazım. Be- benim acilen para bulmam lazım abla.
Ay Nefise, Allah'ım. Vallahi bu çocuklar senin başına bela ya. Bir gün yüzü göremedim be kızım. Bunlar senin sınavın mıdır nedir anlamadım.
Ay gözünü seveyim abla, deme öyle ya. Onlar benim canım.
Aman canınmış. O Emre az serseri değil. Tabii başında babası yok.
Suat? Ne oldu senin yüzüne böyle?
Çok kötü abla, çok kötü. Nefise teyze evde mi?
Hadi geç kalmayalım.
Eh, hadi.
Şöyle şuradan. Ben de salona bakayım, tamam mı? Hemen geliyorum. Gözün kör olmasın Zeliha. Bu buraya mı konur? İzne gidecek diye aklı beş karış havada bunun be.
Tamam abla tamam, sen sen git işine bak. Ben toplarım buraları, hallederim. Hadi sen işine bak.
Tamam tamam. Topla sen buraları, tamam mı? Ee, biraz da toz al. Elindeymişken camları da sil. Hadi görüşürüz.
Tamam abla tamam, ben hallederim.